Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte EA Sports FC 24 Mobile Mod FIFA 16 Mobile oyunu ile karşınızdayım. Bugün sizlere bu oyun detay tanıtımını ve gameplay'ini yapmaya çalışacağız ve oyunda Şampiyonlar Ligi arkadaşlar turnuvası eklendi. Hepinizi sevindirecek bir haberle karşınızdayım. Şöyle oyunu başlatalım. Bildiğiniz gibi şu ana kadar FIFA 16 modlarında genellikle hazırlık maçı oynayabiliyordunuz. Onun dışındaki bölümler kapalıydı. En sonki V9'da Rival maç, yani derbi maç özelliği gelmişti ve bu bölüm 2'ye çıkmıştı. Şimdi arkadaşlar Quick Cup geldi ve bu da Şampiyonlar Ligi turnuvası 3. özellik olarak sizlerin karşısında. Oyunumuz tamamen internetsiz bir şekilde oynanılıyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Böyle videonun devamı için kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. FIFA videoları genellikle artık bu kanalımızda olacak. Yarın veya öbür günde arkadaşlar detaylı bir gameplay videosu yine atmaya çalışacağım. Gelin hızlı bir şekilde şöyle oyunumuza geçelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi menülerimiz var. Quick maç bölümünden hızlı maçlar yapabiliyorsunuz. Hazırlık maçları. Klasik maç bölümüne gelelim arkadaşlar. Burada bildiğiniz gibi klasik maç, yani rival maç, derbi maç özelliği bulunmakta. Burada hazır şekilde ülkelerin derbi maçları bulunmakta arkadaşlar. İstediğinizde hemen hızlı bir şekilde tıklayıp oynuyorsunuz ve buraya milli takımlar da eklenmiş gördüğünüz gibi. Ekstra yani takımlar seçmenize gerek yok. Direkt play deyip arkadaşlar buradan oynayabiliyorsunuz. Kickoff bölümünden bir daha seçmekle uğraşmıyorsunuz. Ve güzel bir bölüm sizlere burada karşılıyor. Buradan çıkıyorum. Gelelim bizim için önemli olan bölüme, yeni özellik Quick Cup arkadaşlar ve buraya tıkladığımızda burada sizlere belli başlı takımlar veriyor. Şöyle bütün takımları da göstereyim arkadaşlar. 2, 4, 6, 8 tane takım var. Maalesef başka takım şu an seçemiyorsunuz ama ilerleyen zamanlarda o da mutlaka gelecektir. Buradan atıyorum ben hangisiyle Şampiyonlar Ligi seçmek istiyorsanız o takımı seçeceksiniz. Atıyorum ben Real Madrid'le mesela Şampiyonlar Ligi turnuvasına katılmak istiyorum diyorsunuz. Confirm diyorsunuz arkadaşlar ve turnuvanız böylelikle başlıyor. Zorluğu falan da ayarlardan zaten kendiniz yapabiliyorsunuz. Burada biz kimle eşleştik? Liverpool'la. Biz Liverpool'la oynayacağız. İşte Bayern Münih burada oynayacak falan filan, böyle ilerleyip turnuva şeklinde ilerleyip en son final maçını oynayıp kupayı alacağız arkadaşlar. Öyle güzel bir mod sizleri burada karşılıyor. Buradan arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz, mesela formalarınızı falan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Continue. Yani bu bölümden devam ediyorsunuz. Şimdi maçı başlatmayı da öğreteyim. Formalar bölümüne gelip buradan continue deyip arkadaşlar maçı başlatabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şurada mesela hani henüz bir play modu falan yok. Play yazan bir bölüm yok. Şimdi diyebilirsiniz nereden oynayacağız diye. Geliyorsunuz şurada continue L kupa yazan bölüme tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar formalarınızı seçtikten sonra 3. formalar da bu moda eklendi bu arada. Formalarınızı seçtikten sonra continue deyip arkadaşlar devam ediyorsunuz. Haberiniz olsun. Böylelikle bu bölümde sizlere göstermiş olduk. Şampiyonlar Ligi modu eklendi arkadaşlar. Hemen şöyle bizler menümüze dönüş yapalım. Burada menüde de sürekli mesela değişen oyuncular göreceksiniz. Mesela çıkalım, şimdi Voice vardı. Şimdi böyle hızlı hızlı değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet şimdi Cristiano Ronaldo falan geldi. Gayet hoşumuza giden bir mod olmuş. Hızlı bir şekilde gelin Quick Match bölümünden devam edelim. <clears throat> Quick Match bölümünde bu menü bende biraz kaymış arkadaşlar. Orta bölüm biraz sıkıntılı nedense böyle oldu bende. Tam böyle bir yanlara doğru olmadı. Ama sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde ayarlayacağız. Gelin isterseniz şöyle bir Real Madrid kadrosunu sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Süper Lig kadrolarını da hızlı bir şekilde inceleyeceğiz. Hatta Real Madrid'in yeni transferleri gördüğünüz gibi Bellingham falan eklendi. Joselu, Arda Güler'imiz de burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi belki Arda Güler'le maç yaparız bugün. Bir derbi yapmayız belki. Hızlı bir şekilde Türkiye Ligi'nde sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra hatta şuradan direkt şey yapalım arkadaşlar. Fazla hızlı bir şekilde şuradan Türkiye'yi bulayım. Suudi Arabistan Ligi de tamamen güncel bir şekilde bulunmakta. Aa, Türkiye'yi kaçırdık. Ha, tamam. Şöyle Beşiktaş'ın kadrosundan başlayalım arkadaşlar. Yani Avrupa'nın 5 ligi İngiltere, İtalya, İspanya, Fransa ve Almanya ligleri tamamen güncel bir şekilde bulunmakta. Arabistan Ligi de epey bir güncellendi. Yıldızların olduğu takımlar da tamamen güncel bir şekilde bulunmakta. Ama onun dışındaki takımlar arkadaşlar zaten sizlere şimdi göstereceğim. %50, %60 oranda güncel diyebilirim. Burada Beşiktaş'ın kadrosunu görüyorsunuz. Mesela Batshuayi falan var ama Fenerbahçe'de yedeklerini de sizlere şöyle göstereyim. Ama mesela Fenerbahçe'nin transferleri Edin Dzeko, Ryan Kent eklendi mesela. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Ya şunun kadro ayarlama bölümünü bir öğrenemedim. Bunu bir YouTube'da arkadaşlar öğreten bir insan olsa ben bunları kendi elimle düzenleyeceğim de fakat bir sıkıntı var yani, o yüzden bunu tam öğrenemedim. Öğrensem gerçekten Süper Lig modunu çıkaracağım sizlere de. Maalesef. Burada gördüğünüz gibi Fenerbahçe'nin kadrosu, yeni transferler Dzeko, Ryan Kent falan bulunmakta arkadaşlar. Yani Fenerbahçe'nin kadrosu da bu şekilde diyebilirim. Galatasaray'da hızlı bir şekilde sizlere göstereyim. Zaten diğer takımlarda göstermeye gerek yok. Çünkü yani %60 %70 oranında güncel. Tamamen güncel olsa belki gösterirdim arkadaşlar. Bu da Galatasaray'ın kadrosunu görüyorsunuz. Eski oyuncular falan bile bulunmuyor. Arda Turan'ı bile eklemişler arkadaşlar. Düşünün yani. Şöyle göstereyim bir dakika. Çıktık ama yeni oyuncular da var. Icardi var, Zaniolo var yani gördüğünüz gibi Mertens var. Halil Dervişoğlu'nu da eklemişler buraya arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni transferi Galatasaray'ın. Onun dışında şöyle gözüme çarpan biri var mı bakıyorum. Bertu Elmaz'ı Fenerbahçe'ye eklememiz lazım. Bunu yanlış eklemişler buraya. Yani şu anlık bu kadroyla sizlerin karşısında Galatasaray'da diyebilirim. Fazla da incelemeye gerek yok. Bu bölümden ben çıkıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle bir derbi maçı yapıp videomuzu sonlandıralım. Gameplay'ini de göstermek istiyorum sizlere. Şöyle Barcelona Real Madrid maçı oynayacağım arkadaşlar. Şöyle devam diyelim. Buradan stadyumumuzu Santiago Bernabeu yapacağım arkadaşlar ve şöyle continue deyip devam edelim. Bu arada ben tabii ki Real Madrid olacağım arkadaşlar. Arda Güler'i falan da seçeceğiz çünkü. Devam ediyorum buradan da. Formamız bu olsun. Barcelona'nın formasını yalnız değişelim. Karışmasın çünkü. Şöyle buradan da devam ediyorum arkadaşlar. Aa, kadroyu ayarlatmıyor bize galiba. Neyse, kadroyu ayarlamadık ama biz yedeklerden Arda'yı da sokmaya çalışırız oyuna. Hızlı bir şekilde şöyle maçımız da başlasın. Bu arada dediğim gibi bunun yarın büyük ihtimalle detaylı bir gameplay videosu da gelir arkadaşlar.
Bakalım. Gördüğünüz gibi yeni bu arada giriş ekranı da eklendi buraya. Gördüğünüz gibi.
Well, this is a stadium I'm sure you'll recognise, the Santiago Bernabeu in Madrid.
Spiker de kurdum bu arada. İngiliz spiker.
Alan Smith alongside me, Martin Tyler, and we'll be your commentary team today.
Yanlış bilmiyorsam 11 farklı spiker olması lazım arkadaşlar. Dilde. Türkçe yok maalesef. Şu mouse'u kenara alalım.
It's time for El Clasico. When Barcelona play Real Madrid, it's a bit more than just a club match.
Well, a little bit of rivalry, you might say, and so many world-class players out on the pitch here.
Bellingham, Valverde,
But what about this game today? There's no points or progress at stake, but it's a chance to try one or two things out.
Joselu, Militao, Vinicius Junior.
Yeah, I think so. The managers will enjoy maybe trying a variety of tactics and different from the ones they would normally play in competitive football.
Bakın ilk 11 ekranda bu şekilde arkadaşlar.
Could be interesting.
When Luis Enrique took over as coach in 2014, a hard taskmaster, captain and excellent player, and he seemed to quickly get things along his lines.
Şöyle hızlı bir şekilde ben Arda'yı oyuna alacağım. Arkadaşlar Arda'yı <laughs> ilk 18 almamışız. O yüzden sokamayacağım ya.
Yeah, I think all managers, they've got to be.
Kadro dışında kalmış.
This is the chance. Could it be?
Maç zorluğunu da ayarlamadım bu arada.
A decent effort, just off target.
Yeah, unlucky because he got some power behind the ball, just not the direction.
Hangi zorlukta oynuyoruz şu an onu hiç bilmiyorum.
And Luis Enrique, just we won't go back to him, Alan. We impressed with the way he came into his first season in the job.
Yeah, I mean, you've got to be.
Spiker sesi çok bu arada ya.
He's any manager's judged by his results, and his aren't too shabby at all.
Aman şu an onunla uğraşamayacağım.
So he's doing really well in the hot seat.
Joselu, Bellingham.
Joselu.
Abi o ne saçma bir şey ya.
Well, the ball's gone out for a goal kick.
<laughs> Saçma bir şey. Pas verdim ama şut gibi gitti. Çözemedim. Vinicius'u kaçıracaktım da olmadı.
Well, you wouldn't back against Barcelona, but I must say this could be quite a test for them. Well, in he went, just diverted it away.
Şöyle top alamadım ya. Bir atak yapamadık ki. Zorluk galiba yüksek de ya. Zorluk bayağı ayarlamadık.
Joselu read the play well to intercept.
Çok ayaklarından açıyorlar. Neyse arkadaşlar ben fazla da uzatmayayım. Zaten bunun detaylı bir gameplay videosunu yine bu kanala yükleyeceğim. Böyle bir devam için kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
That's no sort of challenge from the defender.
Şampiyonlar Ligi turnuvasını full bir şekilde oynayıp sizlere sunmaya çalışacağım.
The opposition back off. Well, that is a free kick.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
And